Değerli izleyiciler merhabalar. Bu videomuzda L C D ve A D C uygulamasını birlikte yapacağız. Ee, M C C ayarlarını hemen yapalım. Öncelikle kılıfımızı değiştiriyoruz. Ardından sistem modülü içinde osilatörümüzü ayarlayacağız. İnternal osilatör kırk sekiz megahertz. Frekansımızı ayarladıktan sonra, e, L C D'nin bağlı olduğu pinleri ayarlayacağım. Pin Manager Grid View'den Port D'nin D dört, D beş, D altı ve D yedi pinlerimiz data pinlerimiz. Port E'nin sıfırıncı ve birinci bitleri ise R S, sırasıyla R S ve Enable bitleriydi. Bunlar çıkış olacak. Pin modül kısmından bunları analog seçeneklerini kaldırıyorum. Bu pinlerim dijital pinler. İsimlendirmeyi isterseniz yapabilirsiniz. Ama hazır L C D kütüphanesi kullandığımız için bununla vakit kaybetmek istemiyorum. Dilerseniz önceki videolarımıza bakabilirsiniz. A D C kullanacağımız için hemen sol taraftan A D C kütüphanemi ekliyorum. A D C kullanımını yapabilmem için, A D C'yi kullanabilmek için hatırlarsanız C C P iki modülünü eklemem gerekiyordu. Sadece ekleyeceğiz. Herhangi bir ayar yapmayacağız. A D C ayarımızda clock ayarımız F R C, execution time'ımız on iki ve sonucumuz sağa dayalı olacak. Başka yapacağımız herhangi bir ayar yok. Belki kullanırız diye delay kütüphanesinde ekliyorum. Bunun dışında şu an için interrupt'la bir işimiz yok. Pin modülü ayarladık. Burada pin modülü isterseniz A D C kanalını A N bir olarak değiştirelim. Bunu nasıl yapıyoruz? Pin Manager Grid View'den A N sıfır kanalına, yani sıfırıncı kanala tıklayarak bu kilidi açıyorum. Burada R A sıfırın pasif duruma geldiğini görebilirsiniz. Ben A N bir kanalına bağlı potansiyometreyi kullanacağım. Hatırlarsanız PICxoid deneme kartımızda da A N sıfır ve A N birde potansiyometrelerimiz vardı. Bu videomda potansiyometreni, e, pot biri kullanacağım. Yani A N bire bağlı potu kullanacağım. Adına kanal bir diyebilirsiniz veya, e, herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Analog olacak. Bakın burada da yine aynı şekilde seçili olduğuna dikkat edin. Artık kodlarımı oluşturabilirim. Generate diyorum. Kodlarım başarılı bir şekilde oluşturuldu. M C C'yi kapatıyorum ve main C dosyamı açıyorum. Main C dosyamı açtıktan sonra hatırlarsanız bir derleme işlemi yapmamız gerekiyordu. Bazen hata alabiliyoruz. Ee, bunun sebebi de şundan kaynaklanıyor. Ee, açar açmaz hemen derleme işlemi yaptığınızda, e, işlemler bitmediği için, e, hatayla karşılaşıyorsunuz. Bunun için biraz bekleyip gerekirse main C dosyasını kapatıp tekrar açıp tekrar derlemeniz gerekebilir. Şu an başarılı bir şekilde kodlarım derleniyor.
Ee, L C D kullanacağım için hemen L C D kütüphanemizi ekleyelim. Header Files'a sağ tıklayıp var olan dosyayı ekle seçeneğiyle ben kütüphanemi, L C D kütüphanemi hemen ekliyorum. Seçeneklere dikkat edin. Copy ve out olarak seçiyorum. Absolute da seçebilirsiniz. Mutlak olarak da seçebilirsiniz. Select diyerek seçtim. Ardından L C D nokta C'yi de ekliyorum ve yine seçeneklere dikkat edin. Auto ve copy olarak seçili. Hatırlarsanız L C D'nin pin bağlantıları burada verilmişti bize. Yine karttakiyle aynı olacak. Şimdi ilk etapta L C D kütüphanemizi aktif edelim. L C D'mizi hazırlayalım. L C D ayarla fonksiyonuyla, bakın fonksiyonu çağırır çağırmaz hemen yukarıda L C D nokta H'ı eklemiş oldu. Eğer eklemezse bunu otomatik elle yazmanız gerekebilir. Aklınızda olsun. L C D'mizi ayarladık. Hemen bir metin yazalım. L C D metin yaz fonksiyonuyla birinci satır birinci sütuna A D C uygulaması iki yazalım. Yine burada e, dikkat edin. Toplamda on altı karakter olması gerekiyor. Eğer karakter sayınız artarsa L C D'de herhangi bir şey kalan kısmını göremeyeceksiniz. Hemen build edelim. Başarılı bir şekilde derlendi. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Önceden bir uyarı veriyor. Bu uyarıda e, L C D nokta C'nin içindeki, bunu düzeltmemişim, hemen düzelteyim. L C D nokta C'nin içindeki şuradaki büyük harflerle olacak. Bunu bir dahakine artık düzenleyeyim. Başarılı bir şekilde derlendi. Daha önceden çizmiştim. Yine bu dosyayı da kodlarıyla beraber paylaşacağım. kırk sekiz megahertz. Yine MPLAB X Project'in içinde hemen hex dosyamı yüklüyorum. Projemi çalıştırıyorum. A D C uygulaması iki şeklinde ekranım karşıma geldi. Şimdi bir ikinci satırda e, var olan A D C değerini, ham değerini gösterelim. Bunun için yukarı ben bir tane değişken tanımlıyorum. Integer tipinde. Integer, buna e, bir önceki videomuzda A D C değer demiştik. Buna isterseniz e, pod bir A D C diyelim. İsmini biraz değiştirelim. Fonksiyonumuzu hatırlarsanız pod bir A D C değerini, kodlarımı biraz büyüteyim rahat görün. Pod bir A D C değerimi A D C alt tire get conversion, get conversion result değil, get conversion içinde hangi kanala bağlıydı? Kanal bir ismini vermiştik. Buraya bir numara bir yazabilirsiniz rakam olarak. Kanal bir yazabilirsiniz veya A N bir de yazabilirsiniz. Bu e, değişmeyecektir. Kanal bir şeklinde de olur. Bunu yazdıktan sonra ekrana göstermek istiyorsak yapacağımız bir uygulama daha var. E, bu da e, sprintf fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu değerimiz integer tipinde. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda sıfır bin yirmi üç arasında değer alabiliyor. Bunun için yukarıda hemen L C D H'ın altına include büyük küçük işaretleri arasında stdio nokta h dosyasını ekliyorum. Çünkü sprintf e, fonksiyonu bu kütüphane içinde. Bu C'nin e, kendi kütüphanesi olduğu için tırnak içinde değil de büyük küçük içerisinde yaptım. İsterseniz tırnak içinde de kullanabilirsiniz. Bu integer değerini L C D'de göstermek istiyorsak bir ara değişken kullanmamız gerekiyor. E, bunu da char tipinde yapacağım. Yani karakter tipinde. E, buna isterseniz buffer diyebilirsiniz ya da A D C buffer da diyebilirsiniz. Yani anlamlı bir isimlendirme vermemiz gerekiyor. Ben o yüzden A D C buffer diyorum. dört basamaklı olduğu için sıfır bin yirmi üç arasında olduğu için ben dört e, elemanlı bir dizi tanımladım. İsterseniz burayı boş da bırakabilirsiniz ama dört basamaklı olduğunu belirtmek istiyorum ben. Bunu yaptıktan sonra hemen sprintf kütüphanemi çağırıyorum. Zaten kontrol boşluk yaptığımızda karşımıza çıkıyor. Burada kullandığımız o geçici değişkenin adını yazmamız gerekiyor. Yani A D C buffer string değerimizi yazmamız lazım. E, ardından ekranda nasıl gösterilsin, integer mı, float mı şeklinde gösterebilmek için printf kütüphanesinde hatırlarsanız e, yüzde D bizim integer gösterim oluyordu. yüzde D'yi o yüzden yazıyorum. Ve hangi değeri gösterecek? Pot bir A D C değerini, yani ham değerimizi sıfır bin yirmi üç arasındaki integer değerimizi göstermemizi istiyorum. O yüzden en sona onu yazıyoruz. Şimdi artık L C D ekranda gösterebiliriz. L C D metin yaz diyerek öncelikle ikinci satır birinci sütuna A D C iki nokta şeklinde bir yazı yazdıracağım. Ee, bu yazıdan sonra göstermesini istiyorum. O yüzden L C D metin yaz fonksiyonu ile ikinci satır, burada kaç karakter kullandık? bir, iki, üç, dört. beşinci sütuna, beşinci sütundan itibaren yazmasını istiyorum. Direkt olarak buraya o geçici ara değişkenimiz olan A D C buffer'ı yazdırabiliriz. Şimdi derleyelim kodumuzu ve görelim. Burada bir uyarı aldık. Bu uyarı şu aslında, e, kullandığımız bizim değişkenimiz integer tipinde ama bunun sonucu sekiz bitlik bir char tipinde oluyor. O yüzden ben buraya bir tip dönüşümü yapabilirim veya bunun ismini char olarak da değiştirebilirim ama değiştirmek istemiyorum. Hem burada en azından onu da görelim. Eğer tip dönüşümü yapmak istiyorsanız fonksiyonun başına hangi tipe dönüştürmek istediğinizi belirtirseniz, yani bu fonksiyonun sonucunu bana integer tipinde dönüştür diyerek bu uyarıdan da kurtulabilirim. Şu an derledim. Herhangi bir uyarım yok. Başarılı bir şekilde derlendi. Bu arada neden char kullanamıyoruz? Şundan dolayı e, bilirsiniz ki char değerleri sıfır iki yüz elli beş arasında değer alabilir. Ama integer'ımız on altı bit olduğu için sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz beş arasında alabilir. Bizim A D C'miz de e, hatırlarsanız on bit A D C idi. Yani sıfır ile bin yirmi üç arasında değer alıyordu. O yüzden char kullanmadım. Integer kullanmamın sebebi oydu. Şimdi hemen çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi A D C değerim görünüyor. sıfır ile bin yirmi üç arasında değer alacak. Şöyle azaltalım. Pot değerini azaltınca sıfıra getirdiğinde sıfır altmış altı görünüyor. Şöyle arttırdığımız zaman bin yirmi üç olarak yine göreceğiz. bin yirmi üç. Şimdi burada e, bir şeyimiz var dikkat etmemiz gereken. Bakın azalttığım zaman bin yirmi üçten sonra dokuz yüz ve sekize düştüğü zaman kalan artık rakam, yani aslında şu an değerimiz dokuz yüz doksan iki. Buradaki üç bin yirmi üçün üçü. Bunu önüne geçebilmek için ne yapıyoruz? Hemen burada dört basamaklı olduğunu belirtmek için D'nin başına dört rakamını yazıyorum. dört basamaklı olduğu için dört D şeklinde yazdım. Derliyorum. Başarılı bir şekilde derlendi. Durdurup tekrar çalıştırıyorum. Bakın dokuz yüz doksan ikideydi. Dikkat edelim. Çalıştırdım. dokuz yüz doksan ikide sağa doğru yasladı. Dikkat edin. Az önce sola doğruydu. bin yirmi üçe getiriyorum. bin yirmi üç azaltıyorum. Artık o iste, istemediğim durum ortadan kalkmış durumda. Sıfıra getirdiğimde hatırlarsanız sıfır sıfır altmış, sıfır altmış altı görünüyordu. Artık sıfırda tam sıfır değerini görüyoruz.
Evet, burada A D C'nin tıpkı bir önceki örnekte olduğu gibi display, grup display'de nasıl gösteriyorsak değerlerini burada da gösterebiliyoruz. Şimdi kartımıza yüklemeden önce son bir uygulama daha yapalım. Bakın burada gerilim değerimiz var. iki nokta otuz beş volt olarak görünüyor. Burada tabii ben logic probe, e, voltaj probe'u kullandım. İsterseniz buraya bir e, siz şu şekilde hemen onu da bağlayalım, gösterelim. Bir D C voltmetre bağlayarak da görüntüleyebilirsiniz. Aynı değeri göreceksiniz. Voltmetrenin bir ucu e, ilgili e, pinde, diğer ucu da ground'da olacak, G N D'de olacak. Şu an iki nokta otuz beş volt bir gerilim var. Ekrana ben bu iki nokta otuz beşi göstermek istiyorum. dört yüz seksen bir değeri pek bir anlamlı bir ifade değil. Ee, ilerleyen zamanlarda bir voltmetre uygulaması yapacağız. Yine orada da bu tarz dönüşümü kullanacağız. Bunun için e, şunu anlatmamız gerekiyor teorik olarak. Yine bir gerilim değişkeni tanımlayacağım. İki değişken daha tanımlayacağım. Bunlardan biri e, float cinsinden, yani ondalıklı sayı cinsinden gerilim değeri olacak. Gerilim. Bir de bu gerilim değerini ekranda gösterebilmek için yine burada geçici değişkenimiz vardı char tipinde. İsterseniz buraya virgül gerilim buffer diye yazabilirsiniz. Ben harici olarak tanımlayacağım. Char buffer gerilim diyelim. Yani karışmasın diğeriyle. Bu bizim geçici şeyimiz. Bu kaç basamaklı olsun? Şimdi float cinsinden olduğu için bunu ben genellikle on basamaklı, yani on elemanlı bir dizi olarak tanımlıyorum. İsterseniz dört veya beş bir sınırı var. O alt sınıra dikkat etmeniz gerekiyor. Deneme yanılmayla bulabilirsiniz bunu. Bu iki değişkeni tanımladım şu an. Şimdi dönüşümü nasıl yapacağız? Öncelikle şunu çizerek anlatmak istiyorum. Hatırlarsanız bizim beş volt değerimiz bin yirmi üç değerini gösteriyordu A D C değeri olarak. bin yirmi üç. Burada doğru orantı yapacağız. Biz voltajı bilmiyoruz. Buradaki voltajımız aslında beş nokta sıfır sıfır beş volt. Bilmiyorum voltajımı, o yüzden X diyorum. Ama A D C değerini biliyorum. Az önce gördüğünüz gibi dört yüz seksen bir gibi bir A D C değerim var. A D C yazalım buraya da. Burada içler dışlar çarpımı yaparsanız doğru orantıdan dolayı X değerini beş bölü bin yirmi üç çarpı A D C değeri olarak bulabilirsiniz. Yani ben A D C değerini beş ile çarpıp bin yirmi üçe böldüğüm zaman aslında gerilim değerini otomatik olarak bulabiliyorum. Ee, genel formülümüz bu. Hemen şöyle kapatalım. Bu formülü yazmaya çalışalım. Yine bu kısım dursun.
Voltaj kısmını şey yapabiliriz. Ee, şurayı tekrar düzenleyelim. Başlangıçta A D C uygulaması yazsın. Ee, hatta şöyle güzelleştirelim biraz daha. Ben hemen birinci satır birinci sütuna PICxoid yazsın. Şöyle yapabiliriz. Şu boşluk karakterlerimizi kaldıralım. Bir tane şöyle boş bırakalım. Şurası da A D C uygulaması iki olarak kalabilir. Bu ikinci satır birinci sütuna yazacak. Yine delay, hatırlarsanız delay kütüphanemize eklemiştik. Bir, bir saniyelik ekranda göstersin bunu. Ardından gösterdikten sonra L C D'mizi temizlesin. L C D temizle fonksiyonuyla L C D'mizi temizleyeceğiz. Sonucumuzu A D C sonucumuz birinci satır birinci, e, birinci satırda yazsın. Şimdi gerilimle ilgili şöyle açıklama satırlarını güzel bir şekilde yazarsak burası bizim A D C ham değer diye yapalım. Şimdi gerilimi yazmak istiyorum. Bunun için ne yapıyorduk? Hatırlarsanız e, az önceki şuradaki formülü kullanacağım. Bizim x değişkenimiz gerilim değişkenimiz aslında. Buradaki gerilim değeri kullanacağız. Gerilim değeri buna eşitleyeceğiz. Hemen geliyorum. Gerilim değer, gerilim değerimiz eşittir. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi halde sorunla karşılaşacaksınız. Yani direkt bu formülü birebir yazarsanız, yani beş bölü bin yirmi üç çarpı A D C değeri yaparsanız bir şey görmeyeceksiniz. Öncelikle A D C değeri e, bin yirmi üçe bölmenizi tavsiye ederim. Yani bizim A D C değerimiz pot bir A D C değerdi. Pot bir A D C değerimizi öncelikle bin yirmi üçe böleceğiz. bin yirmi üçe böldükten sonra bir de bun, burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim bu sonucumuz float cinsinden olmak zorunda. Yani float'a dönüştürmem lazım. Aksi halde e, herhangi bir değer görmeyeceğim. Ve çarpı beş diyeceğim. Şurada belki float'ı direkt bunun içine de atabilirim. Birazdan göreceğiz. Zaten herhangi bir problemle karşılaşırsak düzelteceğiz. Gerilim A D C değerini, gerilim değerini yazdık. Şimdi artık sprintf ile dönüştürmeyi yapacağım. Hemen sprintf kütüphanesini kullanarak, hatırlarsanız neydi bizim? Buffer gerilimdi. Buffer gerilimi çağırdım. Ekranda nasıl göstereceğim? Float'ları ekranda yüzde F olarak gösterebiliyorsunuz. Yüzde F. E, ondalıklı kısmının ben sadece iki adet, yani beş nokta sıfır sıfır, iki nokta seksen beş gibi göstermek istiyorum. O yüzden nokta derseniz ondalıklı kısmı anlamına gelir. Noktadan sonra iki basamak gösterilsin şeklinde oluyor. Hangi değerdi bu? Bizim gerilim değerimizdi. Artık hesapladığımız gerilim değerimizdi. Hemen L C D metin yaz. Yukarıda olduğu gibi ikinci satır birinci sütuna volt diyelim. Ve tekrar L C D metin yaz fonksiyonu ikinci satır voltla A D C arasında baktığımız zaman bir karakter fark var. Yani altıncı karakterden itibaren yazmaya başlasın. Buffer gerilim diyorum. Şimdi tekrar bir derleyelim. İlk etapta belki sıfır gösterebilir. Şurayı düzenlememiz gerekecek. Eğer öyle bir şey olursa. Derledim, çalıştırdım. Evet, PICxoid A D C uygulaması iki. Şu an bakın sıfır değerini gö- görüyorsunuz. Bakın yüz, yüzde yüz olduğunda beş nokta sıfır sıfır görüyorsunuz. Bu integer'dan kaynaklanıyor. Hemen bunu düzeltmek için durdurdum. Şuradaki float'ı aslında şeye atamam gerekiyor. Pot A D C değerini atamam gerekiyor. Çünkü bu integer tipindeydi. Bu integer'ı float'a çevirip ondan sonra işlem yapmamız gerekiyor. Parantezi belki kaldırabiliriz. Şöyle kaldıralım. Sadece bu A D C'yi alacak. Bir deneyelim. Çalıştırıyorum şu an. Bakın yine aynı oldu. beş nokta sıfır. Bu sefer parantezlerin önemi varmış. Parantezi kullanmam gerekiyor. Hemen kullanmadığım için o yüzden böyle bir sorunla karşılaşmışım. Şöyle parantezlerimizi aktif edelim. Az önceki parantezleri silmemem gerekiyormuş. Başarılı bir şekilde derlendi. Çalıştırıyorum. Bakın sıfır nokta otuz hem e, ölçü aletinde görüyorsunuz hem de logic probe, e, voltaj probunda da görüyoruz sıfır nokta yirmi dokuz. Arttırdığım zaman bakın buradaki değerlerin de aslında doksan iki değerin sıfır nokta kırk beş volta denk geldiğini görebiliyoruz.
Aslında biz ne yaptık? A D C'nin mantığı odur zaten. sıfır ile beş volt arasını biz on bite böldük. on bit değerimiz bin yirmi üç. Aslında buradaki ham değerlerimizin her biri, bakın sekiz yüz seksen değeri aslında dört nokta otuza denk geliyor. dört nokta otuz volta tekabül ediyor. Ee, çıkış noktamız şu formülümüz oluyor. Yani bu formülü kullanarak biz A D C değerini tam tersini de yapabilirsiniz. Verilen gerilim değerini e, şey yaparak bu sefer tam tersi olacak. Yani hesap makinesinde beş bölü bin yirmi üç değil de bin yirmi üç bölü beş yaparak e, ilgili gerilim değerine karşı A D C değerini de öğrenebilirsiniz. Şu an istediğimiz e, gerilim, yani voltmetre uygulamasına bir nebze yaklaşmış olduk. Sadece burada şu an sıfır beş volt arasında ölçüm yapabiliyoruz. Voltmetre biliyorsunuz ki bin volta kadar çıkabiliyor bazı kademeler. Bu kademe olayını da bir sonraki uygulamamızda yapacağız. Yazdığımız kodlar bu şekilde. Şimdi kartımıza yükleyelim bu uygulamayı. Ben hemen kartıma enerjiyi veriyorum. Diğer sahneme geçeceğim. Şu an kartıma enerjiyi verdim. Daha önceki uygulamam yüklüydü hatırlarsanız. Ee, şimdi resetle connection ediyorum. Bağlanıyorum. Daha sonra hex'imi seçiyorum. A D C uygulaması iki idi. Hex'imi yükledim. Upload ediyorum. Şu an başarılı bir şekilde yüklendi. Şu an bakın L C D ekranda çok hızlı geçtiğini görebilirsiniz. Tabii bizim potumuz hatırlarsanız ikinci kanaldaki A N bir kanalına bağlıydı. Bunu kullanabilmek için buradaki A N bir kanalına ait jumper'ı yukarı doğru almam gerekiyor. Şu an bakın sıfır değerinde dalgalanma geçmiş durumda gördüğünüz gibi. Buradaki potansiyometre değerini arttırarak bakın gerilim değerinin değiştiğini, hem A D C değerini hem de gerilim değerinin değiştiğini görebiliriz. Maksimumdayken beş volt bin yirmi üç değerini görüyoruz. Örneğin orta değerde iki buçuk voltta iki buçuk voltta beş yüz on bir, yaklaşık beş yüz on bir, beş yüz on iki değerini göreceğiz. Bakın beş yüz on bir değerini görüyoruz. sıfır voltta ise sıfır değerini. Zaten burada bir olarak görünüyor minimum. Uygulamamız aynı şekilde kartta çalıştı. Tekrar resetlediğimizde önce bootloader kısmına geldi. Oradaki bir saniye çok kısa sürüyor fark ettiyseniz o süreyi uzatabilirsiniz.
Evet, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Sorularınız olursa mail üzerinden veya yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Yazdığımız kodları ve dosyaları yine ersin selçuk nokta com üzerinden ilgili ders başlığı altında paylaşacağım. Sonraki derslerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.